İfadesinin değeri sormuş. Şimdi burada bize verilen değerleri de yerlerine yazacağım. Şimdi limit x üçe giderken x kare artı yedi artı limit x bire giderken beş üzeri x artı bir eksi limit x sıfıra giderken mutlak değer x eksi ikinin kaç olduğu sorulmuş. X gördüğüm yere üç yazıyorum. X gördüğüm yere bir yazıyorum. X gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Yapmam gereken tek işlem bu. Kök içerisinde üçün karesi artı yedi artı beş üzeri, şöyle yapalım. beş üzeri bir artı bir eksi mutlak değer içerisinde sıfır yazarsam buradan ne elde ederim? sıfır eksi iki. Şimdi geldik buraya. Bakarsak eğer buradan ne elde ederiz? üçün karesi dokuz. dokuz dört daha on altı. Kök on altı. Yani buradan dört. Artı. Burada beşin karesinden yirmi beş. Eksi mutlak değer eksi iki ifadenin değeri de zaten ikidir. O yüzden öndeki eksiği ellemeden aynen yazıyorum. iki. Toplarsam buradan ne elde edeceğim? yirmi yedi. İfadesinin değeri sormuş. Burada yapmamız gereken işlem tanımlama şeklinde olduğu gibi yapalım. Yani bu ifademiz ne demektir? Limit x üçe giderken x eksi dört. Şöyle mutlak değeri alalım. Artı bu da limit x beşe giderken x eksi dördün küpü demektir. Bu da artı limit x eksi bire giderken x'in küp kökü. Bu kuralımızı uygularsak x gördüğüm yere üç yazıyorum. üç yazarsam mutlak değer üç eksi dörtten eksi bir. Şöyle yapalım. Artı x gördüğüm yere beş yazarsam beş eksi dörtten bir. birin küpü. Artı bu tabi küp kök. X gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Eksi bir dediğimiz değerde eksi bir eşittir. birin küpü bir. Mutlak değer eksi bir de artı birdir. Sadeleştirirsem bir olur. İfadesinin değeri sormuş. Burada x gördüğüm yere kaç yazayım? Görmüş olduğumuz gibi x beşe yaklaşıyor. O zaman beş yazacağım. Tek yapmam gereken işlem bu. Şu şekilde yapalım. X gördüğüm yerlere beş yazarsam logaritma iki tabanında şöyle yapalım. beşin karesi artı logaritma iki tabanında beşin küpü artı üç olacaktır. Şimdi geldik buraya. Şunu da parantez içerisinde yapalım ki karışmasın. beşin küpü yüz yirmi beş, üç daha yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz de nedir? ikinin yedinci kuvvetidir. Şimdi ikinin yedinci kuvveti olursa ifademi aynen tekrar bir daha yazıyorum. Logaritma iki tabanında beşin karesi yani yirmi beş artı Logaritma iki tabanında yirmi, yüz yirmi sekiz yani iki üzeri yedi oldu. Buradan da işlemimizi yaparsak yediyi başa alıyorduk logaritmik ifadelerde. iki tabanında yirmi beş artı yedi çarpı logaritma, şöyle yirmi beş yazalım, yirmi yedi yazdık. Logaritma iki tabanında iki. Logaritma a tabanında a yani iki tabanındaki bir olduğu için burası logaritma iki tabanında yirmi beş artı yedi olur. yirmi beş artı yedi de otuz iki. Bu ifadeye de logaritma iki tabanında otuz iki de ikinin beşinci kuvveti. Bu beşi de başa alabiliyorum. Yani beş çarpı logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında iki de bire eşit olduğu için sonuç beştir. İfadesinin değeri sorulmuş. Şimdi ifademize baktık. Pi bölü iki. Öyleyse x gördüğüm yere pi bölü iki yazıyorum. Yani sinüs pi bölü iki artı pi bölü iki. X gördüğüm yerlere yazıyorum tabii ki. İkincisine baktık. Kosinüs x gördüğüm yere ne yazmamızı istiyor? Pi. Yani kosinüs pi artı tanjanta baktık. Buradan üç pi bölü dört yazmamızı istiyor. Yani tanjant üç pi bölü dört. Şimdi bakalım buradan sinüs pi bölü iki pi bölü iki daha sinüs pi olacak. Artı kosinüs pi artı tanjant üç pi bölü dört. Şimdi sinüs pi dediğimiz değer kaça eşit? sıfıra. Kosinüs pi eksi bire. Tanjant üç pi bölü dört. üç pi bölü dört dediğimiz değer yüz otuz beş derece olacağı için buradan da ne elde etmiş oluruz? Eksi tanjant kırk beşi, tanjant kırk beş de eksi bir olduğu için tanjant kırk beş bir olduğu için eksi bire eşit olmuş olur. sıfır eksi bir eksi bir daha toplarsam eksi iki yapar.
İfadesinin değeri kaçtır? X yerine dört yazarsak kök içerisinde üç çarpı dördün karesi artı bir, o da kırk dokuzdur. Karekök kırk dokuz da yediye eşittir. Doğru cevap D seçeneği.
İfadesinin değeri sorulmuş. Şimdi burada x gördüğüm yere kaç yazmamızı istiyor? bir. Şimdi limit x bire giderken mutlak değer x eksi bir yazalım. Eksi bir bölü mutlak değer x. Şimdi baktığımız zaman buradan ne elde edeceğiz? X bire giderken x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir yazarsam eğer buradan bir eksi bir eksi bir bölü bir yazarsam bir. Buradan da sıfır eksi bir bölü birden de eksi bir. Doğru cevap E seçeneği.
İfadesinin değeri kaçtır? Bu ifadeyi şu şekilde yazalım. Limit x eksi ikiye yaklaşırken mutlak değer içerisinde x kare eksi beş çarpı limit x eksi ikiye yaklaşırken x kare artı x artı iki. Limiti mutlak değer ve kök içerisine alırsak mutlak değer içerisinde limit x eksi ikiye yaklaşırken X kare eksi beş çarpı kök içerisinde limit x eksi ikiye yaklaşırken x kare artı x artı iki. Bu ifadenin değeri eksi sekiz küp kök dışına eksi iki olarak çıkar çarpı bu ifadenin değeri eksi bir mutlak değer dışına bir olarak çıkar. bir çarpı eksi iki de eksi ikidir. Doğru cevap B seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Limiti kök içerisine alabiliriz. Yani bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. Kök içerisinde limit x ikiye yaklaşırken iki üzeri x küp eksi iki x, o da kök içerisinde iki üzeri ikinin küpü sekiz eksi iki çarpı iki dört. iki üzeri sekiz eksi dört iki üzeri dört. iki üzeri dört de kök dışına iki üzeri iki yani dört olarak çıkar. Doğru cevap B seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? yüz yirmi sekiz kritik nokta olmadığı için fonksiyonda x gördüğümüz yere yüz yirmi sekiz yazarsak logaritma üç tabanında iki artı logaritma iki tabanında yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedi. Yani bu ifadenin değeri yedidir. Logaritma üç tabanında dokuz da dokuz üçün karesi. Logaritma üç tabanında üçün karesi. ikiyi başa alırsak iki çarpı logaritma üç üç. Burası bir zaten. iki çarpı birden bu limitin değeri ikidir. Doğru cevap B seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? üç pi bölü dört kritik nokta değil. Fonksiyonda yerine yazarsak tanjant üç pi bölü dört artı kotanjant üç pi bölü dört bölü üç pi bölü dört eksi pi bölü dört. Tanjant üç pi bölü dört eksi bir. Kotanjant üç pi bölü dört eksi bir. Burası da üç pi eksi pi bölü dörtten iki pi bölü dört yani pi bölü iki. Eksi iki bölü pi bölü iki de eksi dört bölü pi'dir. Doğru cevap A seçeneği.